Türkiye'nin tarımda önemli üretim merkezi Mersin'de örtü altında başlayan erik hasadı sürüyor. Özellikle Mut ve Silifke ilçelerindeki seralarda hasadı süren eriğin kilogramı sekiz bin liradan dört yüz liraya kadar indi. Tarım işçilerince dallarından toplanan erikler makine yardımıyla boylarına göre paketlere ayrılıyor. Daha sonra sekiz yüz ile dört yüz lira arasında alıcı bulan erik, Keben Mahallesi'nde bulunan tüccarlara ulaştırılarak hem iç pazara hem de ihracata gönderiliyor. Eriğin özellikle yurt dışından Dubai, Katar, Kanada, İngiltere ve Almanya gibi ülkelerin talep ettiği belirtildi.
yüz, altı yüz, sekiz yüz T L'den gitmektedir. Yani ihracata gidiyor. Katar, Dubai, Lübnan, Kanada'ya gönderiyoruz. İç piyasada marketlere gönderiyoruz. Göksu Vadisi'nde seralarda yaklaşık dört yüz beş yüz dönüm ürün var ama bu rekolte düşük. Tahmini üç yüz dört yüz ton var. Açıklarda da iki bin üç bin ton bek olması gereken ürün yaklaşık bu yıl herhalde yedi yüz sekiz yüz tonda kalacak. Mevsimsel şartlardan dolayı, soğuklardan dolayı, aşırı kuşların gözleri yemesinden dolayı bayağı bir afet oluştu. Rekolte verim düşük. Ama fiyatların açıkta da en az iki yüz üç yüz T L'den gitmesini beklemekteyiz.